Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Masa Momo şaka şaka.
Yayıncılık.
Kafa topu 2 oynayacağız.
Bu-
Medet bayağıdır video çekmiyordu. Ölmedik, merak etmeyin.
<laughs> Evet.
Brawl Stars çekecektim de bu internette Brawl Stars'ı anladınız siz.
Brawl Stars çekilmiyor ama.
Küfür etme. Evet arkadaşlar, bu arada sizden tek isteğim abone olmanız.
He bir de Onur benim abim onu parayla aldı ha, o karakteri.
Tamam. Arkadaşlar abone olmanızı istiyorum. Çünkü canlı yayın açmamıza son 5 abone. Eğer 50 abone olduğumuzda çok güzel canlı yayın çekeceğiz. Ve para kazanmamız da sonunda açılacak. Bir zahmet.
Onur ciddi oyna, ciddi oyna.
Aa dur. Bekle, tamam.
Gibi oyna yani. Gibi. Hadi Onur. Yes, yes, yes.
Eskiden oynuyordum ben bunu bu arada.
Oğlum doğru düzgün oynasana.
Dur dur.
Oynayamıyorsan kardeşim bana ver.
Öğren de mi gel? Tamam.
90'a mı? O nasıl 90 oğlum? O 5 sene. O nasıl girmedi ya?
Allah kahretsin. Oğlum kafa niye vurulmuyor lan?
Oğlum senin ben...
Dur.
Oğlum adam gülüyor senin ben ya.
Çok mu komiksin ya sen? Kafayla gol vurulmuyor mu?
Hayır, vurulmuyor şu anlık.
Vuruluyordu. Ben oynadığımda vuruluyordu.
Zıplayıp vurman lazım oğlum. Kafana doğru gelmesi lazım.
<laughs> Şaşırttı.
Allah senin belanı, bak kaybedersen o golü sen parasını ödersin oğlum.
Allah kahretmesin.
Hadi gir ya. Rakip mi? Oğlum rakip biz değiliz.
Oğlum <laughs> salak mısın? Berabere. Yememem lazım. Berabere bitsin de. Yes. Hadi son 31 saniye.
31.
Girdi.
Girmedi. Nah girdi. Nereye girdi? Acaba oyuncular süper gücüm yok ama. Acun peki?
7 al. 7-5. Bok çevirirsin.
O Acun var ya 11'e 7 kazandı anasını satayım.
Ya oğlum botlarla oynuyordur.
Hayır lan, botlar oynamıyor. Bu adamlar da oynuyor.
Evet arkadaşlar yenileceğiz. Dur. Ne oluyor? Gol. Tam 9-7. Son 8 saniye yememiz lazım.
Hay senin ben ta
Aa!
Bitir! Bitir! Hayır!
Beraber.
Hakem sen şişecisin var ya, bitir ya. Neyse ligde yükseldik.
Ulan Acun ikinci olmuş ama.
Tekrar oynayalım. Unutmuşum, bayağı eskiden oynuyorum. Ama ben televizyondan oynuyorum.
Ananı satayım, aynı karakter geldi.
Çakması. Allah kahretmesin. Aynı kişi mi? Oo, kupa. 2 yıldızlı, çok da değil.
Öyle.
Oğlum altında ben değil miydim? Lan ne 90'ını görüyorsun? Daha bir tane gol yedi. Daha bir tane gol oldu.
Alttan çalım attı onu.
Kendi kalesine mi attı, ben mi attım?
Ya sen maskeli olansın kör.
He, <laughs> dur dur. Oğlum ikimiz de çok benziyoruz birbirimize.
Çünkü aynı karaktersiniz ama şey görüntü neydi? Aksesuarlar farklı. Ver ver, sen bana ver.
Anana oğlum bu çok iyi oynuyor.
Sen bana ver.
Dur.
Sen bok gibi oynuyorsun.
Kendi kalesine attı. Dur bir tane daha.
Ulan senin ben ta.
Anana. Bekleyin arkadaşlar, yeneceğiz. Tamam gel gel.
Ananı.
Ben oynayamayalı unutmuşum.
Ulan ya.
İyi oynuyor bu var ya.
Götüne sokarım öyle ya. Hadi yat aşağı.
Hala gülüyor ya.
Hadi. Hadi. Gel buraya, gel buraya. Ananı.
Bak ben dedim.
Ananı.
Oğlum.
Hadi. Baba gel. Babana. Oğlum 7-3 mü? Acun sövecek bizi.
Düşünsene karşıdaki Acun.
<laughs>
Kocaeli Spor.
O karşıdaki Acun'muş.
Aha.
Ulan bir de gülüyor.
Hala.
Paralı şerefsiz.
Ananı.
Zengin bitch. Ya Allah senin kale.
Arkama geçmiş. Ananı.
Ulan ışınlandı ama.
Bir be.
Ayağımın içiyle nasıl vurayım ya? E ayağımın altına gidiyor.
Oğlum.
Oynama oynama. Acun bize sövecek.
Tekrar oynayayım mı bununla?
Kaybettin oyun. Hayır. Tekrar oynama oğlum, kaybederiz. Al işte 5 tanesi 15 tanesi de gitti. Kaybettik oğlum. Oğlum adamın karakterine bak, bir de seninkine bak.
Hala gülme işareti atıyor ya, sinirim bozuk. Sıçtım ağzına amına.
Ver ver.
Dur dur. Bok atarsın.
Oğlum atamıyorum bile ya. Heh. O nasıl zor bir şut. Bok gibi attın oğlum.
Adam yerinde dur.
Adam küçük ki.
<laughs>
Ananız süper güç kullandı. Bizim yok ki.
Bizim 6 elmas, 6 elmas gitmesin oğlum.
Vurma.
Acun'un elmas kazanması lazım. PlayStation falan alacak.
Yes. 3-2. Vallahi çok iyi maç oluyor, doğru söylüyor. Gir.
Havadan nasıl vursun o? Ne havaya topu atıp eliyle sonra vur.
Gol. İşte bu. Yeneceğiz.
Acun 11'e 5 falan kazanıyordu lan ben baktığımda. Acun 12 yıldır oynuyor.
Doğru. Benim tabletim varken o yüklemişti ilk.
Acun Onur 3 4 3 4 3.
Ya 5-3 kendi kalesine attı salak.
Ne söylüyorsun lan? Ben de senin ananı avradını.
<laughs> Salak. Bok şanslıyım. Yetenek amına koyayım.
Oğlum sen de vuramıyorsun. Geri zekalıya bak ya. Vurulmuyor. Oğlum nasıl? Neden zıplıyorsun? Neden? Neden?
Bir bok olmaz.
<laughs> Kafasını aç. Hayır, hayır.
Şimdi son 10 saniye.
Dik, dikle at, at, vur.
Girdi.
Of.
Allah ne verdiyse. <laughs>
Oğlum bu oyunu yapan valla manyak.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz.
Ulan videoda olduğumuzu unuttum ama.
Tamam. Bir maç daha oynayıp bitirsek mi?
Bitirek bitirek.
Bitirek.
Oo sıçtın oğlum, sıçtın. Bitti bitti.
Arkadaşlar canımız olsa daha fazla çekerdik de.
Onur adamın kupalarına bak, kupalarına ne gülüyor ne gülüyor.
Bu ne ne? Medebol ne?
Ya şerefsiz.
Şerefsiz. Öğren de gelme. Öğren de gelmiş.
Oğlum adamın pembe kramponu var lan. Oğlum sen oynamasan mı? Kardeşim bana kızıyor.
Niye kızsın değil mi? Kardeşiz.
Oğlum 4-1 kaybediyorsun. Senin ben oynayışınız. Şimdi yani.
Aga elmas olsun. Elması yok mu bunun, alsam mı? Kızar mı?
Hayır lan kızar. Sinirlenir.
2 gol daha lazım bana. Aga nasıl sıçradım? Son gaz o kadar yüksek nasıl gidebiliyor?
Onur kendi kalene atma sakın. Bak sinirleniyorum. Kardeşim daha çok sinirlenir. Kardeşimin hesabı için.
Aa, bok çok bok az ya fark.
Var ya, net şansı atıyorum şu anda ben. Oğlum ne bu ya?
İyi kurtardı.
O eşyalar bende olsa ben de atarım.
O sırada bu YBC'dir ve kafa topuna başlamıştır.
Çok iyi olur. Vuruşa bak ya.
Oynama Onur. Onur kapat oyunu Onur.
Oğlum yine kaybediyoruz. Daha fazla kaybederiz öyle.
Allah Allah, top yerden geliyor, zıplıyor. Hay senin ben
Şansını üst taraftan deniyor. Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Ananız.
Onur. Çekiyorum bak.
Karşıdaki kesin Acun.
Silahın.
Karşıdaki net Acun.
Bak mermiyi çektim. Sıkarım bak.
Maç bitmek üzere.
Karşı.
90 saniye sona erdi.
Senin ben ağzına tüküreyim.
Tesellerim ben Acun'a. Şimdi.
Acun PlayStation 5 almaya çalışıyor burada. O yüzden bu kadar gelişmiş.
Arkadaşlar bu çok önemli maç. Bunu kaybedersem bittim ben. Vur lan it. Tam kurtarıyordum. Tamam ben de atacağım. Tutma tutma. Nasıl lan?
Gerizekalı. Ne?
O nasıl oldu?
Oğlum 90'a ay sıçayım.
Ben de öyle vurdum. Ha, basılı tutacağız.
Ey.
Ananı boş.
Bok gibi attım. Senin ta.
Bu nasıl böyle vurabiliyor ya? Yes.
Uy, tam kurtardın ha. Basılı hay sıçayım senin atacağın yerin avradını da sülalesi.
Yanlış yere vurdum. Yanlış yere vurdum. Yes. Panenka nereye gitti?
Doğru düzgün at Onur. Yerden.
Yanlış yaptım.
Ya oğlum senin ben.
Oğlum bu nasıl bir oyun?
Ulan basılı tutacaksın, salı gelin. Yenilgi mi? Ulan iki defa tuttuk adam.
Bir kere de sen oyna. Arkadaşlar bir kere de Medet oynuyor. Basılı tutacağım, tamam mı? Oradan güç alıyorum. Ben yapamadım. Nereye atabilir ki? Tahmin etmeye çalış.
Şuraya. Ananın nikahı.
Atamadık. Kaçırdı kaçırdı. Basılı tutacağım. Kanka ya. O yeşil veya mavinin üstüne getireceğim.
Al.
Kaçırdı. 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 Seç. Seçildi.
Ya ananın.
Çok yakında.
Mümkün değil mi?
Kaçırdı.
Ya anasını avradını, o hız ne ya?
Denk getirtmiyor.
Okun hızı ne öyle ya?
Sağ mı atacak? Aynen.
Ulan benim karakter gitmiyor ki ama.
Dur bir dakika. Bir kere de ben deneyeyim. Oğlum bu ne ya? Yanlış vurdum ya. Oğlum bu nasıl maç?
Ulan sen de yavaş gidiyor. Ben böyle maçın tam.
Bakayım sıçacak ağzımıza. Ananız. Dur. Tam yapabilirsin, bitti. Tekrar mı oynayacağım? Oyna, bir maç daha oyna. Bundan bir şey olmuyor zaten.
Ulan ne bir şey olmuyor.
Kupa kaybetmiyor bunda.
Bilet gidiyor. Bilet gidiyor.
Gitsin, kolay topluyor biletler. Karşıdaki de Türk. Hadi. Kurtarırsın. Yaptın işte bu. Hadi. Hadi. Yes. Gitti. Gitti. Nasıl ya? O yeşilin üstünde duracak demek ki. Bayağı zor bir oyun.
Şöyle.
O da atamayacak. Atamayacak bence. Bak.
Ulan ıskaladı. Hadi girdi girdi girdi.
Girdi. Yes.
Gol.
Hadi kazanırız.
Oğlum yukarı mı?
Kazanırız. 1-0 yeniyoruz.
Şöyle. Şöyle ya. Şöyle.
Yapmasın, yapmasın, atamasın. Yes. Kazanacağız. Hadi Medet.
Iskaladı.
Bir kere daha.
Hani?
Girdi mi? Kurtardı ya. Kazanır mıyız?
Bence tam buraya atacak. Yes, doğru bildim.
Yes. Hadi. Hadi Medet.
Kafanın üstüne atacağım bunu.
Girdi. Girdi. Net girdi. Ana ne ya?
Neyse bir şey olmaz, alırız. Bence şuraya atacak bu sefer ya.
Oğlum bu ne zor bir şey.
Tekrar buraya atsın bence. Ya.
Medet bunu atman lazım. Girmez ki bu.
Belki yer
Direğe vurdun ya.
<clears throat> şuraya atar bence.
Berabere olduğundan kolunu sattım.
Ya anasının nikahını atıyorsun sen de ya.
Ver deneyeyim mi? Kanka ya. Deneseydim belki girerdi.
Ulan 1-2 mi?
Kaybettik.
Ulan kaç defa vurdum ben?
Son bir maç daha oynayıp ve bitmiş.
Hayır lan, bütün tiketler bitti.
Bitmiş. Karakterler
Takımdan mı atıldın?
ve takımlar atılması. Takım acının değil mi? Reklamlar.
Oğlum. Videoyu burada bitirek bak, kardeşimin şeylerini harcamayak söver bize valla.
Harcamak oğlum, görevleri alacağım.
Topla. Kardeşimin bir şey reklam izleme görevi.
Şuradaki topları
Kardeşim de toplamıyor.
Sezonda 10 maç yap.
Tam maç izleyek. Yapak mı?
Yapılmıyor, yapılmıyor. Sezonda 10 maç yap olmuyor şu an. Neyse şimdi videoyu bitirek.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.